Merhaba arkadaşlar, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün izleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Biraz sonra tekrar çekimlere devam edeceğim. Burçlara devam edeceğiz. Mayıs ayı açılımı yapıyorum arkadaşlar. Bugün de izleyenin niyetine kolektif bir açılım yapıyorum her zaman olduğu gibi. Sevgili dostlarım, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Beğenen parmaklarınız dert görmesin inşallah. Bugün çok güzel günlerden birisi ve dileklerimin kabul olduğu gün inşallah. YouTube'dan plaketim geldi. Sayenizde yüz bin aboneye eriştim. Çok çok sağ olun. Rabbim evinizden, ailenizden bolluk bereketi esirgemesin inşallah. Evet, şöyle bir odaklanın bakalım. Sizler de dileklerinize kavuşun inşallah arkadaşlar. Şöyle bir fincanın içini göstermek istiyorum. Görebildiğiniz kadar. Evet. Evet sevgili dostlarım. Şöyle bir dışarıya gitmek istiyorsunuz arkadaşlar. Haneden bir ayrılmak, dışarıda mı nasibinizi aramak istiyorsunuz? Başka bir şehir beni daha mutlu edecek. O şehirde kendimi daha iyi ifade edebileceğim ya da kendimi daha iyi geliştir- geliştirebileceğim gibi düşünceler var inşallah ve bunu gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Ve burada bir anne göğsü ve süt fışkırıyor dışarıya doğru. Burada da nasibinizin, nasibinizin, rızkınızın e, bol olacağını, tertemiz olacağını ve helalinden olacağını gösteriyor. Helalinden. Ak pak böyle, yani bir anne sütü kadar helal gibi, o anlamda düşünün. İnşallah hayatınıza güzellikler gelsin arkadaşlar. Bugün Kadir Gecesi, hep birlikte dualarımızı edeceğiz inşallah. Rabbime teşekkürlerimizi, şükürlerimizi sunacağız. Evet arkadaşlar, böyle bir e, önünüze bir kağıt sunuluyor. Kağıdı imzalamak zorunda kalabilirsiniz. Artık çok uzatmanın bir anlamı yok gibi, ya da bir anlaşmaya gitmek, bir mal davası olur, mülk davası olur, bilemeyeceğim ama bir kağıdı imzalıyorsunuz artık e, ve kafanızdaki soru işaretleri de bu kağıtla birlikte şöyle bir rahatlayacak. Rahatlayacak inşallah.
Bir sürü at nalı çıkmış arkadaşlar. Bu da nazara karşı evinizi şöyle bir okuyup e, temizleyin, yenileyin. Güneş tutulması e, olmadan önce, e, otuz Nisan'dan önce şöyle bir evinizi pırıl pırıl sir- sirkelerle bir silin lütfen. Çünkü e, hane içinde bir temizlik, hem manevi bir temizlik olacak hem de şöyle bir temizlik yapın, sirkeli sularla evinizi bir arındırın bakalım. Manisa'nın M'si, Sivas'ın S'si ve Çorum'un Ç'si gibi ya da e, Can'ın C'si gibi diyebiliriz. Bu harfler var kişinin ismi de ve Ankara'nın A'sı. Evet, böyle bir kişiyle birlikte bir olup aynı yöne bakıp şöyle bazı şeylerin üzerine bir kararda, ortak paydalarda buluşacaksınız. Çok önemli de kararlar alacaksınız inşallah. Hayatınızı e, çözümleyeceksiniz. Yoksa sıkıntılarla böyle bir devam eder gider. Artık kararlar belli olmalı. Bedeniniz var burada ve bedeninizde e, insanın tabii ki iki ayağı olur doğal olarak arkadaşlar. Burada üç ayak var. Demek ki iki ayakla dengede duramadınız. Sizin bir desteğe ihtiyacınız var. Onu gösteriyor bize. Üçüncü bir ayağa ihtiyaç var. Ya yalnız yaşama devam ediyorsunuz, hayatınıza birisi girecek ya da yaptığınız işte bir türlü başarıya ulaşamadınız, maddi sıkıntılar var. Bir ortağı yanınıza alıp ortaklı bir şeyler. Yani desteksiz bir şey olmayacak. Belki de çok yakınlarınızdan birinin bir desteği olabilir bu işte. Onu gösteriyor. Tatrivalliye binmişsiniz. Karşı, karşınızdaki kişi yok da kişi yerine kocaman bir yük e, var ya da bir borç var diyelim. Arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum. Tatrivallinin ucunda bir ucunda siz, bir ucunda da kocaman bir yük var bakın burada. Yalnız borç dert size ait değil mi sıkıntı? Bakın buradaki kişi siz değilsiniz. Dışarıdan biri bu. Bir başkasının bir borcunu mu yükleneceksiniz? Bir başkasına kredi mi çekeceksiniz? Bir başkasına kefil mi olacaksınız? Ya da bir başkasının sıkıntısını çözmeye mi çalışacaksınız ki böyle bir tatrevallide oynuyorsunuz? Yani kendinizi riske sokuyorsunuz. Kendinizi çok büyük riske sokuyorsunuz. Lütfen dikkatli olun derim. Tabii ki bu benim öngörüm. Siz bileceksiniz ne yapacağınızı. Ve burada gözlerinizi o kadar gülmekten kısmışsınız ki güleceğinizde olaylar yaşayacaksınız. Sevineceğiniz olaylar var. Hatta sizi tebrik ediyorlar. Bir sınava mı gireceksiniz? Bir şey mi başınıza gelecek ki elinizi sıkıyorlar. Şöyle bir tebrik eder gibi.
Ayın üçü, on üçü, yirmi üçü sizin için çok önemli. Hızlandırılmış tura girmiş gibi. Çoktan beridir belki sosyal yaşamdan uzaksınız, işinizle alakalı uzaklık olabilir. Ee, bilemeyeceğim tabii ki ama burada koşacaksınız, yürümeyeceksiniz. Koşacaksınız adeta. İnşallah güzellikler gelsin hayatınızda ve düğüm düğüm olmuş işleriniz var. Bu düğümleri İnşallah Ya Fettah zikrini dört yüz seksen altı kere çekiyorsunuz arkadaşlar. Ya Fettah zikrini bugün özellikle yapın. Düğümler çözülsün, kapılar açılsın inşallah. Ee, Ya Gani zikrini, Ya Muni zikrini e, çok çekebilirsiniz. Bugün özellikle sabaha kadar, sabah ezanına kadar dualarımızı, zikirlerimizi unutmayalım arkadaşlar. Evet. Birine bir borç mu verdiniz, bir para mı verdiniz ya da bir eşyanızı mı emanet ettiniz? Bakın bir emanet e, işi de var burada. Emanetle alakalı beklentileriniz var. Ya bir para verdiniz, çalıştırmasını istiyorsunuz ya da bir e, nasıl diyeyim, bir emanet var ortada. Emanetle ilgili bir problem yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Verdiğiniz emanetle alakalı bir problem yaşayabilirsiniz. Lütfen gözünüzü dört açın. Çünkü etrafınızda maskeli insanlar çok fazla. Gözleriniz e, fal taşı gibi böyle dışarıya çıkmış, şaşıracağınız olaylar var. Ve ben bunu hak etmedim. E, ortada bir şey var, bir şeyin bir paylaşımı, bir eşya mı, bir çocuk mu ki çok çok yanlış bir şey. Bu tür şeyler, bu olaylar olan çocuklara oluyor. Böyle bir çekişmeli bir durum var burada arkadaşlar. İkilemde kalıyorsunuz. İki kişi arasında kalmak gibi, iki sevgi arasında kalmak gibi. Bu durum tabii ki etik değil, hoş değil ama kınanacak, gülünecek şey değil. Hep gördüğümüz, duyduğumuz şeyler. otuz bir, otuz bir ya da otuz dört yaşlarında hane içinde bir kişi varsa bu kişinin sıkıntılı bir durumu var. Bu sıkıntılı durumla da alakalı inşallah otuz bir ya da otuz dört bakın. Ee, bu kişinin sıkıntısının bir an önce parça parça bir şekilde çözülmesi lazım. Sıkıntı yoksa büyüyecek, belki mahkemelik bir duruma gelinebilir sevgili dostlarım. yedinci ayda değişimler ayınız, hazırlıklı olun. yedinci aya kadar abla hiçbir şey olmayacak mı? Sıkıntılar çok fazla, kurtulmam lazım diyorsanız Ee, şöyle söyleyeyim. Sıkıntı bir değil, sıkıntı şimdiden değil, geçmişten gelen bazı sıkıntılar var. Sıkıntılar sizin için e, birikmiş. O yüzden böyle büyük sıkıntılara yol açıyor. İnşallah ayın on yedisi gibi, Mayıs'ın on yedisi gibi e, bu sıkıntıyla alakalı bir masa başında güzel konuşmalar olacak, bir anlaşma gibi. Belki bu borç var da taksitlendirme gibi olabilir ya da bir mahkeme var da oradan gelecek parayla borcunuzu, derdinizi kapatacaksınız ya da bir malınız var satacaksınız, o malla alakalı bir para getirisi olacak ki siz de önünüze bakabilirsiniz, değil mi? Onu gösteriyor. İsminde E harfi olan bir kişiyle bir masa başında güzel anlaşma, güzel konuşmalar olacak diye düşünüyorum. üç beş, evet, üç beş rakamları uğurlu sayılarınız, üç beş yedi rakamları uğurlu sayılarınız. İnşallah şans getirsin hayatınıza sevgili dostlarım. Şöyle bir de tabağınıza bakayım. Sonrasında sizler için her zaman olduğu gibi tarot açılımı yapacağım. Ben öngörülerimi söylüyorum. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Ee, şimdi özel açılımlarda yapıyorum biliyorsunuz. Yazılı olan telefon numaramı lütfen WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşın. Her defasında söylüyorum. Tam çekime girerken iki dakika önce yine bana telefon açan biri oldu arkadaşlar. Sakın bana kızmayın. WhatsApp'tan mesaj atmadım. Aradım sizi diyor. Ee, benim anlattıklarımı dinlemiyorlar mı? Ben de anlayamadım bu işi ama e, sakın bana kızmayın abla ikide birde neden bunu söylüyorsun diye. Evet. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Ee, burada bir e, kaplumbağa var. Kaplumbağanın yuvası, kaplumbağanın yuvası bakın tepesinde gezer. Evini tepesinde gezdiriyor. Değil mi? Burada evle alakalı bir problem var. Ev alımı, ev satışı gibi bir hane ile alakalı. Yavaş giden işlerinizin olması sizi e, üzüyor, yıpratıyor olabilir. Var olan bir sıkıntı var. Anladık. Fakat duaların gücüne inanın diyor. Bakın burada e, bir kadının duasını aldığınızı gösteriyor ve ev yuva sahibi olacaksınız. Merak etmeyin, onu gösteriyor. Bazı işlerin yavaş gitmesi sizi üzmesin. Her şerde bir hayır vardır arkadaşlar. Sırtınızda öyle bir yük var ki Öyle bir yük var ki artık hani dayanacak e, haliniz kalmamış olabilir. Merak etmeyin arkadaşlar, yalnız değilsiniz. Herkesin kendine göre, dağına göre karı var ve güzel bir nasip de var. Bir balık olarak da e, anlatabilirim size bunu. Öyle bir nasip var ki tepenize, üzerinize gelmiş, oturmuş. Yuvayla alakalı dengede durmaya çoktan beri belki çalışıyorsunuz. Bir türlü abla düzeni tutturamadım, evliliğimle, ilişkilerimle alakalı diyorsanız bacaklarınızı böyle bir ayırmış, böyle bir dengede durmaya çalışıyorsunuz. Ev çatısı üzerinde onu gösteriyor tabağınız. İnşallah bu düzen ve denge sağlanacak. Çünkü Mayıs ayında şöyle bir kapalı kapıların açıldığı ve kendinizi daha rahat e, ifade edebileceğiniz durumlar oluşacak. Anlatabildim mi? Yani belki şimdiye kadar anlatamadınız, ifade edemediniz ama böyle şans ve fırsatlar elde edeceksiniz. Onu gösteriyor. Devamlı karşı tarafı eleştiriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hayatımız lay lay lom değil. Sizin de hatalarınız var. Devamlı hep karşı tarafı eleştiriyorsunuz. Sizin de hatanız olduğunu kabul etmeniz lazım. Yani bazı şeylerin hepsini, bütün sıkıntıları devamlı kişilere yüklemeyelim lütfen. Körü körüne mücadelem oldu. Neden ben kendime bu kötülüğü yapıyorum? Evlatlara emek veriyorum, eşe emek veriyorum. Bütün sorunları çözmeye çalışıyorum. Bu kadar sıkıntı yaşıyorum diyorsunuz ve emeklerim boşa gitti diyorsunuz. Ve burada sırt, boyun ve omuzlarda bir sıkıntı. Hani vücut artık ağrımaya başlamış. Tepki olarak ağrılar var. Kafanızı kaldırın, karşıya bakın lütfen. Kimin için emek veriyorsunuz? Niye emek veriyorsunuz? Ben gidiyorum artık. Çoluk çocuğu topladım, eşimi aldım. Başka yerde rızkımı arayacağım diyebilirsiniz. Belki küçük bir kasabaya yerleşmek istiyorsunuz. Belki deniz olan bir şehre yerleşmek istiyorsunuz. Fakat sonuçta yeni bir hayata merhaba diyeceksiniz. Aldatılmış, kandırılmış olabilirsiniz. Paranızla alakalı, sizin paranızla alakalı yaptığınız hatalar olabilir. Belki bir iflas yaşadınız, belki bir para kayıpları oldu. Belki krediler çektiniz de birilerine bir şeyler yapmaya çalıştınız. Hatalar oldu. Fakat merak etmeyin. Dalgalanma var hayatınızda şu anda, farkındayım. Fakat bunların sonuca ulaşacağını, yeter ki hayatınıza aldığınız insanlara dikkat edin arkadaşlar. Elim kolum bağlı, bulunduğum iş yerinde çalışıyorum ama mecburen beni mutlu etmiyor aslında. Beklentilerim karşılanmadı. Ya da evliliğiniz ya da iş hayatınız, ne derseniz deyin, kendinize göre yorumlayın lütfen. Ee, Eliniz, kolunuz, gözleriniz bağlı ama ayaklarınız bağlı değil. Kendiniz için bir şeyler yapabilirsiniz. Ümitsizliğe lütfen düşmeyin. Onu gösteriyor. Hep kendi yakınlarınızdan zarar görüyorsunuz. Yakın etrafınız, çalışanlarınız ya da iş arkadaşlarınız ya da nasıl diyeyim çok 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 samimi olduğunuz bir arkadaştan görülecek bir zarar var burada. Ee, birine güvenmek istiyorsunuz. Yalnız bu kişi çok güvendiğiniz bir kişi. Ee, şimdi aranıza nifak sokmak için de böyle bir cümle kurmayalım, yanlış olur. Fakat hayatınıza giren çıkanlarla belli bir seviye ve dozda bırakın arkadaşlığınızı. Her şeyinizi anlatmayın. Yeni bir tanışma, hayatınıza girecek yeni bir kişiden bahsediyor kartımız. Yeni bir tanışmayla birlikte yuva sahibi olmayı gösteriyor ve sanki izole etmiş gibi kendinizi dünyadan böyle bir aşkınızı, sevginizi koruma altına alacaksınız. Dediğim gibi herkese anlatmayacaksınız herhalde. Onu gösteriyor burada. Yalnızlar için söylüyorum tabii ki. Ayaklarınızın üzerinde durmaya çalışıyorsunuz. Yaptığınız hataları artık abla yapmam ben. Benim hedefim belli. E, ya da okuyacağım, şu meslek sahibi olacağım. Ya da ben işim var, para kazanmak istiyorum, bir gayret içindeyim. Hatalar yaptım fakat yapmayacağım gibi e, sözler veriyorsunuz kendinize. Harika. Emeksiz bir paranın gelişi, bir yerden gelecek birdenbire bir paradan bahsediyor. Özellikle yedi yıldır büyük bir beklenti içindesiniz bir yerlerden. İnşallah duaların kabulü gibi öyle bir kapı açılmış ki önünüze, yemyeşil çiçekler içinde e, ve temiz iyi niyetlerinizle o kapıdan içeri gireceksiniz. Artık dengede durabiliyorum. Ben çölü bile yeşertirim diyorsunuz bana. İletişiminiz kuvvetli. Kardeşlerle alakalı bir kişinin belki bir sorunu olabilir. İşiyle, mesleğiyle, evliliğiyle, bu konuyla alakalı bir haberdar olabilirsiniz. Ve yeni işlere soyunabilirsiniz. Burada da bir kişinin oyununa gelmek gibi ya eşiniz ya siz, e, beni izleyen bayan da olabilir, erkek de olabilir, fark etmez. Lütfen dikkatli olun. Beni oyuna getirdi, e, beni kendine aşık etti ya da güven verdi. Güven verdikten sonra paramı, duygularımla oynadı. Böyle bir sıkıntı yaşadım diyebilirsiniz. Ve e, burada da çocuklarınızla ilgili kaygılar barındırıyorsunuz. Yani çocukların ikisinin arasında diyalogda mı bozukluk var, yoksa çocukların sağlık problemleri mi var? Onu gösteriyor. Sağlık problemleriyle ilgili durumlar sizi kaygılandırıyor olabilir. Merak etmeyin arkadaşlar, Allah şifa versin inşallah. Ee, Ve burada da adam olmayan adama yıllarımı verdim, değer bilmedi. Hep mutluluk oyunu oynadım, polyannacılık yaptım, kıymetim bilinmedi. Artık kendime geldim, kanatlarımla uçmayı öğrendim. Ee, fikir adamıyım, fikir insanıyım ben. Gelecek olan fırsatlarla birlikte inşallah arkadaşlar şöyle bir özgürlüğe uçacaksınız. Eşinizle aranızda bir kıskançlık problemi mi var ya da özgürlüğünüzü kısıtlayan durumlar mı var? Artık özgür değilim, beni sıkmayın, beni üzmeyin, beni germeyin mi diyeceksiniz. Merak etmeyin arkadaşlar, özgürlüğünüze kavuşursunuz. Belki de evinizde adli bir olay yaşayan birisi var. Ee, ceza alır mıyım, ceza alamaz mıyım, şu mahkememden ne haber gelecek, cezaevi mi, para cezası mı gibi gibi bu konuyla da alakalı güzel gelişmeler olacak inşallah. Paranızı tutun diye kart sizi uyarıyor. Parada da pinti, sevgide de pinti insanlar girdi çıktı hayatınıza. Ya paranızda gözü vardı ya da duygularınızda. İkisi de hırsızlık sonuçta. Öyle değil mi? Duygularınızla oynanması bile büyük bir hırsızlık bence. Artık kendine gel, tutumlu ol. Güveneceğin bir insan gelecek karşına, sabırlı ol diye kartımız sizi uyarıyor. Hayatınıza güzel insanlar girecek ve hatalar yaptım, kabul ediyorum. Fakat ne yapayım? Yaşam bana onu yaptırdı. Tövbe ediyorum, tamam, daha yapmam diyorsunuz burada. Şarap gibi demlenmişsiniz, onu gösteriyor. Asalak gibi bir insan sizi kullanmış olabilir, paranızı yemiş olabilir. Dediğim gibi duygularınızla oynamış olabilir. Belki ondan ağır darbe aldınız, unutamıyorsunuz. Fakat artık arkadaşlar ikilemde kalmayı bırakın. İki düşünce arası, iki duygu arasında kalmak, iki kişiyi aynı anda sevebilmek, bunlar hoş şeyler değil. Kendinize gelin. Bol bir kıyafet giymenizde zaten sizin darlıktan sonraki bolluğa ulaşacağınızı gösteriyor sevgili dostlarım. İzleyenin niyetine bir açılım yaptım. Şu anda öngörülerimi söyledim arkadaşlar. Tekrardan yüz bin abone oldum arkadaşlar. YouTube'un hediyesini sizlerle paylaşmak istedim. Ee, sizin sayenizde oldu bu. Çok çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Ee, kanalımı beğenip abone olursanız, takip ederseniz, zil bildirimlerini açarsanız çok mutlu olurum. Özel açılımlar için lütfen WhatsApp'tan mesaj atın, beni aramayın. Ben size mutlaka dönüş yapıyorum. Telefon numaramı da yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.